Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Güzel Anadolu eserini biraz inceleyip e, bu eseri seslendirmeye çalışacağız. Tabii ki bu eserin üzerinden geçerken de bilmediğimiz kavramlar varsa öncelikle o kavramları öğrenmeye çalışacağız. E, eserimizle ilgili siz eseri burada görüyorsunuz. Eserimizle ilgili bazı kavramların üstüne geçmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Öncelikle e, nota değerlerine biraz değinelim. E, burada gördüğünüz değerlere bakacak olursak eğer e, birlik nota, ikilik nota, dörtlük nota ve sekizlik notaları görüyoruz. Bu notalar e, dört vuruş değerinde, iki vuruş değerinde, bir vuruş değerinde ve sekizlik değerinde. Aynı zamanda bu notaların yanına bir nokta gelme durumu var. Bu nokta geldiği zaman hiç korkmayacağız. Biraz burada matematik yapacağız. Kendinden önce gelen notanın yarı değeri kadar o notaya ekleyeceğiz ve o uzunlukta notamızı çalacağız. Yani mesela iki vuruşluk notanın yanına bir nokta geldiği zaman onu üç vuruş olarak çalacağız. Veya atıyorum bir e, dörtlük bir vuruşluk bir notanın yanına nokta geldiği zaman onu bir buçuk vuruş çalacağız. Hiç korkmadan bunu gayet kolay bir şekilde yapabileceğiz. Ondan sonra bilmemiz gereken şeylerden bir tanesi röpriz işareti. Bu röpriz işareti de ölçünün sonuna geldiğinde kendinden bir önceki röpriz işaretine bizi gönderen bir tekrar işareti aslında. Evet, biz müzik olarak biraz böyle isimlendiriyoruz ama Türkçe ismi zaten bunun tekrar işareti. Bu da karşımıza çıkacak parçanın içinde. Ondan sonra bilmemiz gerekenler sus işaretleri var. Bu parçada daha çok şurada gördüğünüz e, sekizlik ve e, dörtlük susları göreceğiz bu parçanın içinde. E, hız terimini de bilmemiz gerekiyor. Parçayı incelediğimizde, parçanın kendisine baktığımızda bir en başında allegro yazısını göreceğiz. Bu allegro'da neşeli, yürük, hızlı bir tempoda bize çalmamız gerektiğini ve hani biraz daha e, acele ederek yüksek bir tempoda bunu okumamız gerektiğini söylüyor. E bir de değiştirici işaretler var. Değiştirici işaretleri de burada görüyorsunuz. Bunlar bemoller ve diyezler. Bu parçanın içinde bizim karşımıza bemol çıkacak. Yani orada gördüğümüz si'yi bemol koyarak bir yarım ses pesleştirmiş, yani kalınlaştırmış olacağız. Okurken de zaten ben hani buna biraz daha dikkat edelim diye sizlere söyleyeceğim. Şimdi isterseniz şöyle yapalım. Ben herkesin evinde bulunan bir enstrümanla öncelikle parçayı sizlere bir çalayım ve e, eseri bir dinleyerek eser hakkında bir bilgi sahibi olalım. En azından okuyacağımız veya çalışacağımız eser nasıl bir eser onu görmüş olalım.
Gördüğümüz gibi parçamız gayet güzel. Yürük bir tonda, yani gayet böyle yürüyerek, hiç böyle yavaş bir tempoda olmadan çalacağız. Tabii ki çalışırken biraz yavaş bir şekilde sizlere bunu anlatmaya çalışacağım ama okurken tabii ki biraz daha hız vereceğiz, biraz daha tempo vereceğiz ve onu okumaya çalışacağız. Şimdi isterseniz dörder ölçülük solfejlerle başlayalım. Şimdi ben başlayacağım ve dördüncü ölçüye kadar e, solfejler yapacağım. Ve parçama da biraz baktığımda az önce bahsetmiş olduğum noktalı notaları görüyorum. Sekizlik es görüyorum ve bir vuruşluk bir es görüyorum. Onlara da dikkat ederek okumaya çalışacağız. Şimdi ben de piyano çalarak sizlere eşlik edeceğim. Hep beraber okuyalım. üç ve Re, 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 mi, fa, mi, re, re, sol, sol, fa, sol, la. Çok güzel. Şimdi bir kez daha tekrar edelim ve tekrar ederken biraz hızlanmaya çalışalım. Son, iki, üç, dört. Re, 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 mi, fa, mi, re, re, sol, sol, fa, sol, la. Çok güzel. Şimdi diğer dört ölçüye bakalım. Şimdi bu dört ölçüye geldiğinde de az önce bahsetmiş olduğum röpriz işaretlerini ve aynı zamanda da bir tane si notası görüyorum. Oraya bir değiştirici işaretle beraber si bemole getireceğim ve biraz kalınlaştırıp biraz pesleştirip o şekilde basacağım. O şekilde okuyacağız. Şimdi diğer dört ölçümüze bakalım. La, la, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re. La, la, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re. Fark ettiyseniz sizlere sormadan aslında bir kere daha parçayı baştan almış olduk. Çünkü bunun nedeni röpriz işareti, yani tekrar işareti. Şimdi isterseniz yine bir kez daha okuyalım ve okurken de röpriz işaretine dikkat edip bir kere dönelim. üç ve la, la, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re. La, la, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re. Çok güzel. Şimdi diğer dört ölçümüze bakıyoruz. Biraz boğazımızı sıkacağız çünkü biraz ince notalar var. Son, iki, üç, dört. Re, re, do, do, re, do, re, do, la, la, sol, sol, la. Hemen bir kez daha alıyorum. Re, re, do, do, re, do, re, do, la, la, sol, sol, la. Şimdi hemen diğer dört ölçümü alıyorum hazırsanız. Son, iki, üç, dört. Fa, Sol, fa, mi, fa, sol, la, mi, fa, sol, fa, mi, re. Bir kez daha alıyorum bu ölçüyü. Fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, mi, fa, sol, fa, mi, re. Çok güzel. Şimdi hemen bu parçayı bitirdiğim yere baktığımda orada bir röpriz işareti daha görüyorum. O röpriz işareti beni kendinden bir önceki röprize, yani dokuzuncu ölçüye götürecek. İsterseniz burayı da yine bir kez bir solfej alalım. Sonra en baştan solfej alalım ve solfej kısmını bitirelim. Hazırsanız dokuzuncu ölçüdeyim. Başlıyorum. Son, iki, üç, dört. Re, re, do, do, re, do, re, do, la, la, sol, sol, la. Fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, mi, fa, sol, fa, mi, re. Dönüyorum. Re, re, do, do, re, do, re, do, la, la, sol, sol, la. Fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, mi, fa, sol, fa, mi, re. Çok güzel. Şimdi döndük. Şimdi şöyle yapalım isterseniz. Bir en baştan en sona bir kere solfej okuyalım. Bu solfej okurken de ben sizlere daha önceden piyanonun tamamını çalmıştım. Ben size ritim atmaya çalışayım. Vuruşları size göstermeye çalışayım ve bu şekilde kayıttan okumaya çalışalım. Hazır mıyız? Re, re, mi, mi, fa, mi, re, re, sol, sol, fa, sol, la. La, la, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re. La, la, si, la, sol, fa, sol, mi, fa, sol, fa, mi, re. Re, re, do, do, re, do, re, do, la, la, sol, sol, la. Fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, mi, fa, sol, fa, mi, re. Re, re, do, do, re, do, re, do, la, la, sol, sol, la. Fa, sol, fa, mi, fa, sol, la, mi, fa, sol, fa, mi, re. Aferin, çok güzel oldu. Solfejini bitirdik. Yani en azından artık parçanın çoğunluğuyla ilgili bir bilgi sahibiz. Tek sadece sözleri oturtmak kaldı. İsterseniz şimdi bir de sözleri oturtalım. Sözleriyle okuyalım. Ee, yine dört ölçü dört ölçü yapalım. Ben zaten notasını size çalacağım. Çalarken sizler de o gördüğünüz ekrandan altını okumaya çalışın. Hadi hep beraber yapalım. Son, iki, üç, dört. Dağ, deniz, ova, çayır, güzel Anadolu. Çok güzel, bir kez daha alalım. Dağ, deniz, ova, çayır, güzel Anadolu. İsterseniz şimdi bir kere de siz söyleyin. Ben çalıyorum. Son, iki, üç, dört.
Çok güzel. Hemen sonraki dört ölçüye geçiyorum. Rüzgarın serin eser, yer gök ışık dolu. Rüzgarın serin eser, yer gök ışık dolu. Bravo, çok güzel. Hemen dönüşü yaptık. Röprizi fark ettiniz. Şimdi ben yine sizlere bu sefer blok flütle çalayım. Blok flütle çalarken siz de sözleri bir oturtmaya çalışın. Hazır mısınız? Son, iki, üç, dört. Bravo. Gördüğünüz gibi bu kadar basit bir enstrümanla bile aslında biraz nota bilgisiyle bütün parçaları çalışabilirsiniz. Şimdi dokuzuncu on ikinci ölçüler arasına bakalım hazırsanız. Her yıl dört mevsim ürün taşar tarlaları. Burada birazcık boğazımızı sıkmak gerekebilir çünkü notalar gerçekten biraz ince. Hazırsanız bir kere daha okuyalım. Her yıl dört mevsim ürün taşar tarlaları. Çok güzel. Birleştirelim. Birleştirdikten sonra sizlere okutacağım. Şimdi buğday kısmından alıyorum. Sona kadar okuyorum. Buğday sapsarı altın, dallar altın sarı. Bir kez daha aldım burayı. Buğday sapsarı altın, dallar altın sarı. Çok güzel. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle beraber bir şekilde bu röprizli bölümü, yani dokuz ve on beşinci ölçüler arasını güzelce bir okuyalım. Ondan sonra size çalacağım, size bırakacağım. Her yıl dört mevsim ürün taşar tarlaları. Buğday sapsarı altın, dallar altın sarı. Her yıl dört mevsim ürün taşar tarlaları. Buğday sapsarı altın, dallar altın sarı. Şimdi sizlere bırakıyorum. Flütle mi çalsam, piyanoyla mı çalsam? Hadi blok flütle çalayım ben de. Sizler de görmüş olun ve belki sizler de böylelikle bu enstrümanı sevip evde bolca çalışırsınız. Hadi bakalım. Son, iki, üç, dört.
Çok güzel. Ve şimdi arkadaşlar bir kere de baştan sona çalalım ve böylelikle parçamızı sonlandıralım. Hadi bakalım, hazır mıyız? Ben zaten piyano ile çalacağım çok güzel bir şekilde. Sizlerin de eşlik etmesini istiyorum. Son, iki, üç, dört. Dağ, deniz, hava, çayır, güzel Anadolu. Rüzgarın serin eser, yer gök ışık dolu. Rüzgarın serin eser, yer gök ışık dolu. Her yıl dört mevsim, ürün taşar tarlaları. Buğday sapsarı altın, dallar altın sarı. Her yıl dört mevsim, ürün taşar tarlaları. Buğday sapsarı altın, dallar altın sarı. Arkadaşlar eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Böylelikle Güzel Anadolu parçasının içindeki bazı değerlerle beraber parçayı çok güzel bir şekilde bitirmiş olduk. Ağzınıza sağlık, teşekkür ediyorum.